Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Singer'in mini el dikiş makinesini tanıtmak istiyorum. Size kutu açılımını yaparak başlamak istiyorum sizlere. Evet, içerisinden böyle bir küçük dikiş makinesi çıkıyor. Tanıtım kılavuzu. Ve şöyle küçük iplerin sarılı olduğu ve ip takmak için bir kılavuz. Yine bir tane yedek iğnesi. Bunlar çıkıyor poşetin içerisinden. Bir de şöyle ipliğe taktıktan sonra çekmek için yine böyle bir de alet çıkıyor. Ürünümüz elimize geldiğinde böyle takılı vaziyette gelmiş konumda. Şimdi ben bunun takılışını size buradan tekrar çıkarıp nasıl takmamız gerektiğini göstermek için önce çıkaracağım bunları. Sonra size tekrar takılışını göstermek istiyorum. Evet, şimdi makinamızın ipliği nasıl taktığını sizlere göstermek istiyorum. De bu buraya takılı bir aparatıydı. Bunu buradan çıkarmış olduğumuz aparatı şu şekilde önce masurayı şu şekilde ipimizi buraya geçirdikten sonra şuraya yayımızı takıyoruz ve buraya ipimizi monte ediyoruz. Evet, takıldı kolay bir şekilde hafif bir bastırmayla. Burası cihazımızın şuradaki kafasını diktiğimiz bölümü kaldırıp indirmek için kullanılıyor. Bunu böyle gördüğünüz gibi döndürdüğümüzde aşağı iniyor tamamen. Yine döndürmeye devam ettiğimizde aynı yöne döndürseniz de fark etmiyor. Yine kalkmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi en son bu şekilde kalktı. Kalkma işlemini bitirince tekrar döndürürseniz eğer tekrar aşağı inmeye başlıyor. İpimizi buradan taktık. Daha sonra ipimizin ucunu alıyoruz ve şuradaki deliğe geçiriyoruz. Evet, geçirdik sonunda. Evet, geçirdik. Şimdi şuradaki kasnakların arasından şöyle geçirdikten sonra buradan dolandırıp şu iç kısmında bir tane daha küçük halka var delik altında. Tam onun içerisinden de geçirdikten sonra iğnemizden geçireceğiz son olarak.
Evet. Buradan da geçirdikten sonra hemen iğnemizin iç kısmından dışa doğru olacak şekilde geçireceğiz. Evet, takma işlemini yaptık. Şimdi size nasıl dikildiğini göstermek istiyorum. Elimde şöyle bir kumaşım var benim. Şöyle pamuklu bebeğim için kullandığım bir kumaşımı göstermek istiyorum. Önce şurayı kaldırıyoruz şu şekilde. Burayı kaldırdıktan sonra kumaşımızı altına yerleştiriyoruz. Ve yerleştirme işlemini yaptıktan sonra şimdi düğmeye basacağız ve başlatacağız. Bir taraftan da elimizle şöyle çekeceğiz. Evet, şimdi dikme işlemini gerçekleştirdik. Şimdi burayı döndürerek kafasını kaldırıyorum. Ve bunu hafifçe çekeceğim. Kopart dikkatli bir şekilde. Şurayı kaldırıp daha sonra bunu yavaşça çekiyorum. Evet, çektim gördüğünüz gibi. Şimdi ipimi biraz büyük koparmak için şuradan çekip makasla keseceğim. Evet, ipimi kopardım. Şimdi buradaki dikişi gördüğünüz gibi bu şekilde dikti. Şurası biraz eğik oldu ama şurası düzgün oldu. Tabii ben dikiş konusunda çok fazla usta olmadığım için ilk defa dikiyorum. Şurasını hemen sökülmemesi için buradan bir tane bu kabarcığı bir tanesini çıkarıyoruz. Bu ipi de içerisinden geçirerek şöyle düğüm edeceğiz. Yine bir tane daha sağlam olması için bir tane daha düğüm atabilirsiniz.
Benim gibi acemiler için ve dikiş dikmeyi sevmeyenler için inşallah güzel bir makine olur. Evet, açalım bakalım nasıl olmuş. Evet, görüyorsunuz. Şuradan başlamadığım için ben dikmeye buradan başlamıştım. Ve dikişimiz bu şekilde. Bence idare eder. Güzel yani. Küçük bir makine, istediğiniz yere götürüp kullanabilirsiniz. Yastık kılıfı veya ufak tefek şeyleri dikmek için kullanılabilir.